Merhaba çocuklar, Pamuk Paşa kanalına hoş geldiniz. Biz Mustafa Kemal'le parka geldik. Kaydıraktan kamyonumuzu kaydıracağız. Mavi kaydıraktan kaydır anneciğim.
Anne bu videomuzu biraz uzun sürecek.
Tamam sürsün, hadi bakalım. Vay, kaydı. Sıra Mustafa Kemal'de. Hadi anneciğim sen de kay.
Neredeymiş bakayım.
Hadi neredeymiş? Gel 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 gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Hadi kay aşkım.
Değil mi?
Kay aşkım.
Ha?
<laughs> Düzgün kay ha, düşersin.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz olur mu anneciğim?
Niye düşmüş?
Kaydıraktan kamyonumuz da kaydı. Gel sallandıralım onu.
Çok hızlı sallandırayım, tamam mı?
Tamam.
Ablam da burada.
Ablası da topunu sallıyor tabii ki. Hadi Mustafa Kemal.
Ablam çok hızlı sallama.
Evet.
Yavaş.
Hadi bakalım, birinde top sallıyoruz, birinde de kamyonumuzu sallıyoruz.
Biraz hızlı sallayalım olmaz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi.
Emine de döndürmüş zincirleri, bakalım. Bırak bakayım Emine. Bırak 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 bırak. Vay. Kafası döndü topun, biliyor musunuz? Hadi anneciğim gel bakayım, salla. Seni de sallayalım mı Mustafa Kemal?
Hayır.
İstemiyor musun? Hadi bir tane daha kaydıralım gel istiyorsan.
Hayır, şimdi.
Sen de mi döndüreceksin? Ablasından görürse yapmaz mı Mustafa Kemal? Dikkat et de senin kafan dönmesin.
Ben öyle dönmüyorum. Bak durduğum yerden yapıyorum.
Şimdi gelin bakayım. Mustafa Kemal gel kenara, bırak ondan sonra.
Çok iyi ya.
Evet, ikisini de bıraktık. Mustafa Kemal seninkisi daha devam ediyor. Emine'ninkisi de tekrar döndü. Ve bıraktık. <laughs> Nasıl oldu sence?
Biraz hızlı döndü değil mi?
Hızlı mı döndüreceksin?
Ondan.
Yok ya, kafası döndü. Bırak artık kamyonu ya. İşkence etme kamyona.
<laughs>
Kamyon, seni kurtarayım mı?
Çok eğlenceli. Hayır.
Gel.
<laughs> Gidiyor.
Gel kurtarayım seni.
Ay gidiyor anne.
İyi hadi bakalım. Tamam gel yanıma. Bırak. Bırak artık gel.
Hayır. Olmaz öyle şey. He? Şimdi.
Yavaş.
Arkadaşlar bakın nereye çıktı top.
Dikkatli ol, sana değmesin. Sana değmesin.
Bakın arkadaşlar top nereye çıktı.
Evet bırakın, zincirleri de kırılır mırılır.
Bir çekil Mustafa.
Mustafa Kemal buraya önce Mustafa Kemal bıraksın. Mustafa Kemal bırak. Tamam Emine sen de bırak.
Evet. Ay. Tekrar döndüler. Şimdi bırakın artık, gel bakalım. Seni götürelim. Biraz da spor yaptıralım mı Mustafa Kemal?
Ay kayıplarım.
Kaydıralım mı? Tamam, hadi kaydıralım.
Yoksa direksiyon
Tamam. Biraz da kamyon da direksiyon mu çevirsin, spor mu yapsın? Hadi bakalım. Zayıflayacak mı? Aa, düştü. Dikkatli ol. Kamyonumuz kırılabilir anneciğim.
Zaten kırık.
Kamyonumuzun içine çiçekleri toplayalım mı? Yok, taktım ben onu.
Çiçek de bulamıyorum. Çiçeklerden de güzel.
Ne yapalım? Çiçek dalında güzeldir. Alkış o zaman Mustafa Kemal'e. Toprak koyalım mı biraz?
O.
Ot mu? Tamam. Kamyonun kafası döndü ya. Böyle döndürdünüz döndürdünüz.
Bak.
Kurtarın beni. Kurtaramayız. Şimdi çim dolduracağız sana. Mustafa Kemal. Yavaş, küçük çimlerden yap. Büyüklerden ellerin kesilir. Bak anne koydu. Yeter anneciğim bu kadar. Hadi bakalım böyle taşı bakalım nasıl gidecek. Oo. Taşı getir bu tarafa bakalım. Bir bakayım ben nasıl getiriyorsun. Evet, yap bakalım.
Biraz da taş koyalım.
Evet. Evet çocuklar, biz oynamaya devam edeceğiz.
Tamam.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.